Ha Zekoş. Hı. Ha senin olsun. Geri de yapalım mı? İzin verecek misin?
Hı? Hı? Hadi dön öteki tarafını da tarayalım. Hadi dön. Dön bebeğim. Hop kızma hadi. Hoppa, aferin sana. Aa. Gel buraya. Gel. Gel tamam. Tamam. Tamam taramayacağım gel. Gel hadi. Uf. Uf. Oo, bana mı gelmek istiyorsun? Hey, oy. Oy. Yerim. Ama vurma kameraya tamam. Bana toslayabilirsin. Oo. Küçük bebek. Küçük bebek. Bu tarama maceramız da <laughs> burada sona erdi. Ama bir saniye bunu gösterelim. Öteki tarafını orada dönmeyip buraya gelip böyle yattı. Buramı tara diye. Oy tarayalım burasında. Hoppa. Oh. Aferin benim oğluma. Katya'ya iş çıkmasın değil mi oğlum? Sonra anne Zekeriya Katya diye bağırmasın. Aferin benim güzelime. Oh, sen böyle tarat kendini. Ben seni her gün balkonda tararım. Hmm. Oh, bayağı bir tüy çıktı. Dur bakalım şunları bir alalım. Hmm. Sekoş. Çok tüy olmuş. Biz ne zamandan beri taranmadık? Hmm.
Hı? Sen dinlen. Tamam mı? Balkonu yıkayalım sonra. O kurban oldum. Arkadaşlar biz Furminator'un orijinalini kullanıyoruz. Yaklaşık üç dört sene oldu alalı. Ee, hala da kullanıyoruz. Çok seviyor bunu ama bunun şu dişleri, tüyleri kesiyor. O yüzden yüz kısmını bununla yapmıyorum. Sadece sırt kısmını yapıyorum. Ve gerçekten çok eğer düzenli tararsanız kedinizi tüy dökmesi çok ciddi anlamda azalıyor. E, kedi de rahatlıyor. E, hatta e, bazı zamanlar kedinin derisini bile yukarıdan görebiliyorsunuz. Şimdi ben Zekeriya'yı uzun süredir çok e, düzenli taramadığım için hani dört günde bir tarıyorum ama günlük taramıyorum. Günlük taradığınız zaman gerçekten çok rahat oluyorlar. Hele yazın e, onlar için ekstra bir serinlik de <laughs> katıyor. Çünkü fayansa yattıkları zaman direkt e, vücutlarıyla hissediyorlar soğuğu. O yüzden taramak güzel. Onlar için de iyi bir aktivite. Bizim için de iyi bir aktivite. Hem de bizim için ciddi anlamda e, <laughs> tüy azalmasına yardımcı oluyor. Bizim evimizde robot süpürge var. Artık son bir aydır robot süpürgeyle hayatımızı idame ettiriyoruz. Ama elektrikli süpürgeyle günlük süpürenler için gerçekten bazen çok zorlayıcı oluyor. E, ki ben de iki <laughs> ay önce öyle yapıyordum. Günlük süpürmeniz gerekiyor evi ve e, gerçekten çok yorucu oluyor. Bazen hani kendi kendime demiyor değildim. Nereden çıkıyor bu tüyler diye. Ama döküyor, döker, dökmesi de lazım. Onun doğası bu. Kedi tüy dökmez diye bir şey yok. Değil mi bebeğim? Sphinx değil benim bebeğim. Yumoşum. Uh. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. Başka videoda görüşürüz.